Ev şehri gezilecek yerlerini turluyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamızda şeyler var böyle.
Evet.
Işık gibi bir şeyler var. Ben bilmiyorum adını. Başlayalım mı?
Ve başlar bunlar da peri bacaları. Bunların içinde eskiden insanlar yaşıyormuş. Bakın orada balon var. Türk bayraklı. Ne anlama geliyor acaba? Eskiden bunun acaba insanlar böyle mi konuşuyordu?
Gel lan.
Aa.
İki. Annem.
Hadi girelim bakalım Elif. Hadi annem biraz gizemli bir şey yok hadi.
Girelim de.
Hadi Ela.
Baba.
Ben arkandayım.
Çekil.
İçerideyiz hadi.
Kız.
Hadi ilerle.
Canavar geliyor.
Ela bak Elif.
Bakamayacağım.
Anne.
Hadi.
Anne.
Kumdur kum, beni korkutma.
Kum o şey bu.
Çıkıyoruz.
Bu ne kızım?
Bakalım nereye çıktık?
Şey bu.
Peri bacalarının kumu da neymiş?
Bu sap şey bu. Ot.
Tamam da buradan bir... Ya bu nasıl bir...
Anne.
Lütfen lütfen.
Ben çok iyi gittim.
Ela korktun mu? Gizemli miymiş?
Anne.
Gel beni öldürdüler beni.
Beni de.
Öldürdüler mi?
Beni de. Davranmasaydı parasını alırdı.
Bakalım nereye geldik?
Bugün, ay bugün diyorum ya.
Okey.
Evet şimdi de değişik yerlere gidiyoruz işte.
Evet arkadaşlar.
Şu karşıdaki açık yere girelim mi Elifciğim?
Girelim.
Arkadaşlar bir arkadaşlar bir
Korkacak mıyız?
Korkarız gibi hissediyorum.
arkadaşlar bir tane bir tane daha yer gezebiliriz ama çok yürümek şey olur için yani.
Evet, yürümekten yoruldu artık kızlarım ya.
Sen güneş de kafamıza çarpıyor.
Tamam da daha iki yer gezdik. Bir sürü yer.
Güneş de kafamıza çarpıyor.
Yalnız burası çok garip bir yer çünkü girelim.
Ama içeriği çekemiyoruz, yasakmış, kapatıyoruz.
Neyse benim çeksin.
Ben çekeyim baba. Ben çekeyim. Mavi mavi.
Girelim.
Neredeyiz Elif?
Hmm, korkuyorum ben.
Sanırım burada ne var? İçi boşaltılmış mezar yerleri.
Ben bir gireceğim.
Kimse yok.
Çıkar mısın ya?
Duvar resimleri aşınmış ama.
Hani topluluk yeri daha gidelim. Evet, bir de böyle bir alan bulduk.
Burada çekim yasağı olmayan bir yer. Girelim bakalım. Herhalde içeride deforme olacak resimler falan yok galiba. Duvar resimleri falan.
Bir şey yok burada. Yan tarafta bir delik var.
İçeri geçin.
Büyük kilisede çalışıyorlar.
Buraya da girelim Elif. Hadi girelim.
Allah.
Elif abla.
Harikasın Leyla.
Burada. Ay niye? Kapı yok. Kapı yok baba. Ben buradan geleyim. Hiçbir şey.
Kıpkırmızı olmuş Elif.
Hmm.
Çıkarken.
Keşke çıkmasa. Kız. Kız. Anne burada hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir yere benziyor.
Allah Allah, nasıl bir şey yok? Var işte her şey.
Anne kapı nerede?
Ben nasıl çıkacağım?
Elif yine bir gizeme giriyoruz.
Ya güzel değil mi? Evet.
Artık Elif alıştı, hiç korkmuyor. <laughs>
Evet. Bayağı alıştım.
Çünkü hepsi birbirine çok benzeyen mağara evler gibi değil mi Elif?
Aynen buradan yukarı. Gel. Şuradan. Burası arkadaşlar. Arkadaşlar buranın içi e, yaz zamanı soğuk oluyor, kış zamanı sıcak oluyor.
Evet anneciğim.
Babacığım. Küçük küçük. Şöyle gidebilir miyim? Küçük mi?
Değil.
Anne gelin açın.
Sonra yirmi beş euroya böyle yeniye dedim, yirmi beş euroya bıraktım o çantayı. Vallahi bilmiyorum. Daha nerede? bin üç yüz dedik, bin iki yüz dedik. Onları bitirsem de bir daha almasam gibi geliyor bana.
Çok ağır abla bir doku. Anne.
Niye?
Aa canım.
Bak cam şeyleri ellemeyin demedim annem. Neden böyle bir çok?
Kızım düzgün bırakır mısın?
Ben anlıyorum Mimi. İstiyorum.
Elleme demedim annem, demedim mi?
Anne bu ne?
Bunlar da doğal taş ürünler. Elif'in en sevdiği bölüm. Hep elde şekillendirme değil mi Elif?
Çok sinirmiş.
Elden yapma. Çok güzel bak. Elden yapma.
Işıklar da güzel yani. Lambalar güzel yanıyor.
Baba
Çeşidi çok.
Baba Galatasaraylı kupa.
Hı hı.
Ne yaptın Ela'cığım, ne buldun?
Her yerde kupa var. Ha çok.
Suratım var bardakların.
Bak kupa biraz sanki.
Tam çömlek yapıyor mu?
Sanki.
Görüyor. Çok değişik abla. Aa! Çok güzel bakın. Bakın.
Ela burası ses yapılacak, bağırılacak yer değil. Kokusu alanı bir şey benziyor. Formalı. Baba bizim aldığımızın dev hali var bak. Kaç liradır Allah bilir. Hani büyük kaç, küçüğü kaç liraydı?
Oo.
O iki yüz.
Harika ya. Çok güzel.
Yok.
Bakın ne buldum.
Tam da onu parmak uçlarını tutma kırılır.
Bu kedileri de Ela'ya özel çekiyoruz.
Bakayım. Bakayım.
Ela çünkü kedi köpek sevdalısı olduğu için çektim Ela'cığım.
Çeke, çekeceksin.
üç yüz müydü? Bunlar üç yüz mü?
Gel bakalım.
Depo burası. Bakın bakın gelin.
Güzel bir.